Yüzbaşı, durum raporu ver.
14 yaralı var. 40 düşman etkisiz hale getirildi.
Peki dosya?
Bizde değil.
İstihbarat dosyası. Vietnam'daki yüzlerce ajanın adını ve yerini içeriyor. Ne olursa olsun geri alınmalı ve yok edilmeli. Birini yolluyorum. Bu işi halledebilecek birini.
3 tim lazım. Karşımızda yeni bir düşman var. Gökten ya da sudan yaklaşmıyorlar. Topraktan yaklaşıyorlar. Ackerman, senin timin yerde. Mühendissin ve zekisin. Yerde olanları analiz edecek gözlerin bana lazım. Bu özel görevin hedefi o dosyanın geri alınması ya da yok edilmesi.
Burada değil.
Niyeymiş o?
Çünkü etrafta hiç koruma yok.
Orada mı saklanıyorlar?
Düşmanla yoğun temas.
Yaralı var, yardım edin.
Ayakta durmalıyız.
Sizi kaybetmeyeceğim. Hiçbir şey önemli değil.
Özel kuvvetler mızrağın ucu olabilir. Ama biz onlarla, mühendislerle savaşıyoruz.
Ateşi kes!
Zafer ölü sayısıyla ölçülür.
Gömüldülerse nasıl sayarsın?
Teker teker. Bu bir savaş.